Şöyle beyaz beyaz arkadaşlar çıkıyor. Şurada başlar. Kolunu da şey bağlamak. Ölçüm aleti bağlı ki ölçüm yapmasın işte. Altta görüyorsunuz. Altta şeyler, üniteler. Bunlar da büyük ihtimalle şey, hidrolin olabilir. Şunlar şey, mazotun olması. Beyazlar mı hocam? Zaten mazot yakıyor. Siyahlarda gene bu motor yağ
Kadar şey yapmadık da.
Turan Yunal.
Sorun hocam.
Turan Yunal.
Evet, tamam. Hem isimleri de tam olarak hani. Aslında şeyleri yok muydu? Yaka şeylere. İlk başta.
Bir
Yok hocam, burada hiç takmadılar ya.
Verilmedi mi?
verildi de
Verilmedi mi?
Hayır.
yemeğe verdik onları, öylece yemekte
Yok.
O
Yok, yemekten ziyade
kaldı.
yaka için değil,
şeyden.
Yok.
o yemek için verildi abi.
Bir şey yok. Normal şey yok.
Evet. Normalde eğitim merkezlerinde şey yapmıyorlar.
Bizi adam yerine koy, Ankara'da bizi adam yerine koymuyorlar hocam.
Veriyorlar hocam.
Marşı çeviriyoruz.
Evet.
Göstergelerimize bakıyoruz.
Gösterge İlk baştan aşağıyı kontrol etmiştik arkadaşlar, biliyorsun.
Her şey tamam. Evet.
Aşağıyı kontrol ettik. Ondan sonrasında
Yukarıya çıktık.
Vitesimiz boşta.
Evet, vites.
Boşta.
Yok, o şey, gır diye çalışmadı. Evet, devam edelim. Kırmızı.
Tek.
Ha öyle gitti eksik.
Sen ne yapıyorsun? Google'la mı oynuyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs>
Bir de duracağı yeri söyleyin de tam orada dursun.
Tamam geç, geçti geç. Dikkat ederekten geç, ne şekilde geçeceksin? İmtihan esnasında ileri kadar da gidebiliriz arkadaşlar.
Söyle tabi tabi.
Araba geliyor, dikkat edin.
Onlara dikkat edecek hani. Ne şekilde artık kullanıp da şey yapabilir misin? Seyir sefere çıkabilir misin?
Çıkarız hocam ya. Hava olduktan sonra sıkıntı yok.
Hocam böyle kontrolsüz geçitlerde ilk önce bir durmak lazım değil mi yavaşça?
Efendim?
Abi o insanlardan olur insanlar.
Vatandaş öncelikle girmeyecek, duracak bir bakacak. Gelen sen ne yapan biraz yavaşla.
Bak orada da ne diyor? Bak dur diyor. Yine defa var.
Tabii canım. Adamlar kurallara uyacaklar.
Ama çok kullanılan bir yer değil ya. O yüzden makinelerin dikkat etmesinde fayda var.
O yüzden yine dikkat edeceksin. Makineler dikkat edecek. Hani biz dikkat edeceğiz.
Aynen öyle.
Dikkat etmeden paldır küldür girmiyoruz.
Biz etmemiz lazım.
Hani herhangi bir durum yaşamama açısından. Çünkü bir durumda olmuş olsa biz değil o suçlu. Fakat yine sen de dikkat etmedin. Yine %20, %30 sana da gelir ceza.
Öyle.
Devam et bize doğru.
Riske girmeyi sevmiyorum da o yüzden Allah vermesin biri başımıza bir iş gelir.
İyi tamam dur. Dur. Ama şeyse esnasında kullanılacak. Cevabı buraya kadar da gelecek yani.
Şey Ankara'ya kadar gene gideriz hocam ya. Yeter ki olsun ya.
Biz yol alın, bize bir hat ticareye çıkalım. Bak nasıl topluyor makine.
Telsiz varsa telsize gideriz.
Bugün alırım da bugün Kuma'ya eğer yola çıkarsak Kuma'ya gidemeyiz.
Oraya gideceğiz hocam. Başlar.
Bak güzel şimdi oldu.
Olmazsa pazartesi gidelim. Pazartesi sabahleyin gelirken otoyu getirelim oradan buraya. O da olur. İki at, iki at.
Geçti geçecek ondan sonra. Sen karışma şoför.
İsim oluşturdunuz değil mi? Başına isim, ad soyad.
Gel abi.
Gel
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gel serbest gel.
Tamam dur.
Yumurta gitti abi.
Çok hızlı değil, yavaş bir seri.